Kıymetli seyircilerimiz, herkese tekrar merhaba. Geçmişten Geleceğe Alanya programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kleopatra. İşte ikinci sefer Sezar'la geliyor. Aslında Sezar'ın Alanya tanışıklığı ilk defa değil. Sezar çok küçük yaşlarda, 16-17 yaşında henüz genç delikanlıyken Roma dolaylarında Dilyos adası vardır. İtalya'nın, Sicilya'nın. O Dilyos adasının dolaylarında esir alıyorlar bizim korsanlar. Sezar'ı getirip Alanya Kalesi'nde 2 ay hapsediyorlar. Babası fidye vererek kurtarıyor Sezar'ı. Daha sonra Sezar gidiyor, aradan zamanlar geçiyor. Roma'da imparator oluyor. İşte bunun öcünü alabilmek için de buralara doğru sefere çıkıyor. Ve Pompeius'un yaptığı hataları da ortadan kaldırmak üzere. Sezar dünyanın gördüğü en güçlü imparatorlardan bir tanesi. Dolayısıyla Anadolu'ya sefere çıkıyor yeniden. Bu bölgeleri kendine bağlaya bağlaya geliyor Sezar. Dolayısıyla bu arada Sezar'ın Anadolu'ya geldiğini duyan Mısır'daki Kleopatra onunla bir görüşme ayarlamak istiyor. Mutlaka ona ulaşmalı, onun siyasi gücünü, askeri gücünü arkasına almalı. Hatta onunla mümkünse bir evlilik yapmalı, gücüne güç katmalı, bütün hedeflerine ulaşmalıydı Kleopatra. Kendisi kaldığı sarayında şöyle bir plan kuruyor. Ben diyor Sezar'a diyor bir hediye göndereyim. Çok güzel bir hediye olsun. Müthiş bir İran halısı. O halıyı ona hediye olarak göndereyim ve halıyı atsınlar. İşte ondan sonra benim şeyim değişsin, hayatım değişsin.
Hiçbirimizin aklına gelmeyecek bir plan yapıyor. O da şudur. Kendisini İran halısının içine sardırıyor. Çok güzel parfümlerini sürüyor. Zaten güzellik uzmanıdır. Kendi ürettiği parfümlerini sürüyor. Çok güzel elbiseler giyiniyor. O halının içerisine kendisini sardırıyor. Hediye olarak halı geldi diyorlar Sezar'a. Sezar'ın önünde huzurunda halıyı açınca Kleopatra ortaya çıkıyor. Tabii bundan etkilenmemek mümkün değil. Kendi kişisel cazibesini de kullanarak Sezar'ı etkiliyor. Aslında güzel bir kadın ama anlatıldığı kadar çok çok güzel bir kadın değil. Güzel kadın ama güzelliğini güzellik katan en önemli unsur şudur. Bütün tarihçiler bunda hemfikirdir. Bir, müthiş zekası. İki, konuşurken çok tatlı bir tınısı var konuşma. İnsanı büyüleyen bir tatlılığı var. Bunlar birleşince güzelliğiyle beraber güzelliğine güzellik katıyor ve karşısındaki insanları kendine hayran bırakıyor Kleopatra. Böyle bir özelliği var. Dolayısıyla bunu yapıyor. Sezar hayran kalıyor. Sezar aşık oluyor. Kendisini alıyor, Roma'ya götürüyor. Roma'da Sezar işte gittim, gördüm, yendim gibi o meşhur sözünü söyledikten sonra kendisini bir imparatoriçe gibi karşılattırıyor. Hatta en büyük tapınaklarına kendi Kleopatra'nın büstünü, heykelini diktiriyor. Çok önemlidir. Onu bir tanrıça gibi görüyor adeta. Dolayısıyla Kleopatra ile beraber uzun yıllar orada yaşıyor Sezar. Sezar bu arada tabii çocukları olduğu zaman, evlendikleri zaman bunların henüz daha bizim Kleopatra 21 yaşında, Sezar 52 yaşında. Dolayısıyla Roma'ya kadar ünü çok ünleniyor. Seveni var, sevmeyeni var Kleopatra'nın. Bu arada Roma'da bir yine karışıklık meydana geliyor. Bu karışıklık sırasında bu diyor Sezar artık çok imparatorluğunu ilan etti. Bundan kurtulmamız lazım. Bu öyle şey olmaz. İmparator Sezar oldu artık. Çok güç zehirlenmesi yaşadı. Bunu ortadan kaldıralım. Önde gelen konsül üyeleri bunları hançerlemek suretiyle 20'nin üzerinde 23 tane hançer saplıyorlar. İşte bu hançerlerden bir tanesi de tam vuracakken kimi görüyor? Vuruyor zaten. Tam devam edecekken dönüyor, bakıyor. Evlatlığı Brutus. Sen de mi Brutus dediği söz işte biz bugün hala bunları deyim olarak kullanıyoruz. Orada zaten ölüyor. Daha sonra Antonius var, ordu komutanı ve elbette adaylardan birisi sadık elemanı bizim Sezar'ın, Antonius. Antonius ileride Sezar'dan daha büyük bir imparator olacak. Bunu kabul etmiyor. Yaptığınız yanlıştır. Sezar gibi büyük bir insan öldürmemeliydiniz. Halk da buna tepki veriyor. Hatta öldürenlerin üzerine gidiyorlar, onları kaçırtıyorlar. Konsülü yakıyorlar, onların evlerini yakıyorlar. Hatta o günkü çağdaş tarihçiler diyor ki Roma Roma olalı böyle yangın görmedi. Aslında İmparator Neron zamanındaki o Roma yangınları başka meşhurdur. İşte bu Sezar'dan sonra, Sezar'ın ölümünden sorumlu tuttuğu insanların evlerinin yakılması ayrı bir olaydır. Dolayısıyla Antonius imparator oluyor. Bu arada bizim Kleopatra başına bir hal gelmesinden korkarak Mısır'a geri kaçıyor Roma'dan. Sefere çıkan bizim Antonius Kleopatra'ya haber gönderiyor. Onunla bir görüşeyim, hala bağlılığı devam ediyor mu diye.
Seve seve koşa koşa geliyor. Kleopatra için hiç önemi yoktur. Güç, iktidar devam ettiği sürece herkesle her şekilde olabilir. Dolayısıyla yanına gidiyor. Ona bağlılığını bildiriyor. Bu arada Antonius'la aşık oluyorlar, evleniyorlar onlarla da ve onlardan da çocuğu oluyor. Bir tanesi ikiz, bir tanesi tek olmak üzere üç tanesi çocuğu oluyor. Antonius bizim Kleopatra'yı alıp geliyor, Alanya Kalesi'ni kalıyorlar. Burada çocukları beraber yiyip içiyorlar. İşte bu dönemde Kleopatra Alanya'mıza aşık oluyor. Neresine aşık oluyor biliyor musunuz? Alanya Kalesi'ndeki 250 tane endemik çiçek var. Sadece Alanya Kalesi'ne ait çiçek türü. Bu gördüğünüz şu yarımadada yetişen 250 çeşit endemik bitki. Bunlar bizim çiçek müzemizde görülebilir nere olduğu Alanya'da. İkincisi işte mesela Hasbahçe'nin pınarlarına aşık oluyor. Bu sahillerin dalgasına aşık oluyor. Ondan sonra Akdağların karına, özellikle o karı ilk defa gördüğü zaman çok şaşırıyor. Çünkü Mısır'da böyle bir kar görmemiş. Dolayısıyla bu bölgeleri çok seviyor. Hatta nereye kadar gidiyor bu bölgede? De Gündoğmuş'a kadar gidiyor. Gündoğmuş'ta Gelesandra denilen bir mesire alanı var. O alana oğlu İskender'in, Alexander'ın ismini veriyor. Hala günümüzde bölge halkı oraya Gelesandra diyor. Bunları kullanmaya devam ediyor. Bu arada bizim Kleopatra'nın yanında iki tane önemli insan var. Bir Amasyalı tarihçi Strabon, Kleopatra için ne diyor biliyor musunuz? Dünyada gördüğüm en harika kadınlardan birisi. Ve kendi dönemini bu kadar güzel okuyabilen başka bir insan yoktur. Eğer böyle olsaydı bir gün bile yanında durmazdım. İkincisi bizim Hamaksiya kralı Delius. Delius kim biliyor musunuz? Hem Hamaksiya kralı hem de bizim Kleopatra'nın ve Antonius'un tören generali. Törenlerinden, teşrifatından sorumlu general. Hem Sezar'ın, Pompeius'un, hem Sezar'ın hem de Antonius'un tören komutanı. Roma'ya kadar gidiyor. Onu çok seviyorlar. Kleopatra da onu çok seviyor. Dolayısıyla Kleopatra'nın adım adım her yaptıklarını tarih olarak not tutuyorlar. Kleopatra bu dönemde Alanya'dayken bütün Anadolu'yu geziyor. Marmaris'te yine Kleopatra sahilleri vardır. Orada bir isimleri var. Niğde'de Roma havuzu var. Kleopatra'nın halk arasında, elbette elimize belge yok. Halk arasında söyledikleri havuza süt doldururlarmış. İşte o sütün içerisinde süt banyosu yaparmış Kleopatra. Niğde'den bahsediyorum. Niğde Roma havuzlarından bahsediyorum. Anadolu'nun pek çok yerinde böyledir. Şurada yukarıda gördüğümüz Hamaksiya Kalesi vardır. Hamaksiya Kalesi'ni de Antonius düğün hediyesi olarak bizim Kleopatra'ya veriyor. Kleopatra bu bölgede Side'ye kadar inşaat faaliyetleri yapıyor. Side iskelesini kurduran odur. Sedir ağaçları vardır bizim Toroslar'da yetişen. İşte bu sedir ağaçlarını alıp Mısır'a kadar gönderen. Çünkü sedir ağaçlarının bir özelliği vardır, su geçirmez. Çok zor geçirir. İşte bu gemi yapımı için çok çok önemlidir bütün bunlar. Bu sedir ağaçlarını oraya gönderiyor. Mesela katranlar, ziftler, ağaçlardan damıtılan zift ve sorguçlar, bütün bunlar bir ticari potansiyeldir. Bu bölgenin insanları çok zengin oluyorlar. Kleopatra sayesinde Kleopatra'ya sevgi bağlılıkları artıyor. Alanya'nın o dönemki bütün kadınları, yani antik kentte bulunan önde gelen sosyete diyelim, beyler, o krallar, kraliçeler hep her gün yanına gelirler. Kalede beraber sohbet ederler. Beraber çay içerler, kahve içerler. Ondan sonra Alanya üzerine konuşmalar yaparlar. Onu çok sevmişler Kleopatra'yı. Her gelişinde bunu yapıyordu. 3 defa Alanya'ya geliyor Kleopatra ve Kısmi zamanlı buralarda kalıp kalıp gidiyor. Yukarı tarafta esas bizim Kleopatra'mızla alakalı, Antonius'la alakalı, Roma ile alakalı çok önemli bir olay anlatacağım. Şu karşıda gördüğünüz, yukarıdaki gördüğünüz aslen aslında son yapım şekliyle, yani Selçuklu şeklini görüyorsunuz şimdi. Anlatacağım Roma dönemi ama gördüğünüz şekil Selçuklu yapıtları, eserleri. Orada ne var? Sarnıç var aslında. Fakat sarnıçın üzerini şöyle telle, demirle çevirmişler korkuluklarla. Oraya gelen misafirler oradan taş atarlar, denize düşürmezler. Çünkü burada bir hava akımı vardır. O hava akımı sayesinde denize ulaşmaz, bir yerlere çarpar, parçalanır ve denize daha sonra yuvarlana yuvarlana düşer. Denize düşürebilen yoktur aslında. Herkes denemiştir orada bir şeyler. Halk arasında rivayet olur ki, bunu çok defa anlatırlar. O da şudur. Aslında İsmail Yıldız Hoca da Kleopatra ve Alanya adlı romanında da bunu okumalısınız aslında. Buna değinmiştir. Romanlaştırarak, kendi yazarlık yetkisini de kullanarak, öyle söyleyelim, hakkını da kullanarak bunu romanlaştırmıştır. Orada şöyle söylüyor aslında. Esasen şunu anlatıyoruz. Antonius biliyorsunuz Kleopatra'nın sevgilisi ve eşi. Kleopatra'nın aşık olduğu tek erkek. Antonius da ona aşık oluyor. Evleniyorlar. Bir tane ikiz, bir tane tek olmak üzere 3 tane çocukları oluyor. Alanya'ya geliyorlar. 2 yıl süresiz, fasılasız burada kalıyorlar. Tatil yapıyorlar. Günlerini burada geçiriyorlar. Alanya Antonius evlilik hediyesi olarak bahsedeceğimiz, göstereceğimiz Silek Kalesi'ni, Hamaksi'yi ona hediye ediyor eşi Kleopatra'ya. Fakat burada Kleopatra büvetinde, göletinde, havuzunda yıkandıktan sonra ya da sahilinde gezdikten sonra kaleye çıkan Kleopatra yukarıda kahvesini içiyor. En çok sevdiği kahve de Alanyaların çöre dediği çitlenbik kahvesi. Dolayısıyla onu yudumlarken diyor ki en çok şey istiyorum diyor. Bir tane arena kurulsun. Bu arenada gladyatörlerle aslanlar dövüşsün. Tabii denizde aslan belki getirilmiş dışarıdan ama Toroslar'da bizim kaplanlarımız var, leoparlarımız var. Bunlar çok kesin. Aslan yok ama dışarıdan getirilmiş olabilir koskoca imparator. En nihayetinde orada böyle güçlü gladyatörlerle dövüştürürler. Hayatlarını bağışlamaları karşılığında burada bir dövüş oluyor. O arenayı seyrediyor Kleopatra ve gladyatör en sonunda kendisini aslında aslan pençesiyle gladyatörü yaralıyor. Ölmek üzereyken, yani ölümcül bir darbe almıştı. Son bir hamleyle mızrağını alıyor, aslana sokuyor ve aslanı orada öldürüyor. Daha sonra da diyorlar ki kendisi tabii ki şey oluyor, bundan kurtulmuş oluyor. Diyorlar ki sana bir hak vereceğiz diyorlar. Kendisi diyor bana bir hak verin diyor. Yani benim hayatımı bağışlayın. Dolayısıyla o da diyor ki o zaman diyor şuradan diyor denize taş atalım. O taşı düşürebilirsem diyor beni hayatımı bağışlayın. 3 defa taş atıyor aşağıya doğru. Fakat üçünü de düşüremiyor. En nihayetinde tabii ki sonu fena. Dolayısıyla o günlerden kalma bir olay olduğu anlatılıyor. Antonius ve Kleopatra döneminden. Bizim adam atacağı dediğimiz yerde eskiden böyle ihanet edenleri, ağır suçluları oradan aşağı atarlar. Atmadan önce de kendilerine şans verirler. Eğer taşı denize düşürebilirse hayatlarını bağışlarlarmış. Tabii bu çok mümkün değil. Zira buradaki hava akımı buna müsaade etmiyor. Hiçbir şey aşağı düşüremiyorsunuz. Denize düşüremiyorsunuz daha doğrusu. Kayalıklara çarpıyor, çarpa çarpa yuvarlana yuvarlana aşağı doğru iniyor. Evet, bu güzelliği de buradan göstermiş ve anlatmış olduk. Kaptanımız hatırlattı bize. Çok teşekkür ediyoruz Hakan Bey'e.
Kleopatra için Alanya çok önemli. Alanya, o dönemki Alanyalılar için Kleopatra çok önemli. Şu an bizim için çok önemli çünkü biz Kleopatra'nın 2000 sene sonra adını pazarlıyoruz. Hangi manada pazarlıyoruz? Turizm ticareti anlamında. Gördüğünüz sahilleri Kleopatra sahilleri diye arama motorundan ne yazarsanız yazın Kleopatra adına mutlaka Alanya ile ilgili, bu sahillerle ilgili bir bağlantı çıkıyor. Dolayısıyla buraya gören birçok insan, belki yüz binlerce, milyonlarca insan Alanya tarihi boyunca, özellikle son Cumhuriyet tarihi turizm dönemimizden beri Alanya'yı ziyaret etmiş olmalıdırlar. Kleopatra bize çok şey katmıştır. Bu manada biz Kleopatra hakkında çok şey bilmiyoruz aslında halk olarak da. Araştırsak, öğrensek elbette bizim için artı değerdir bütün bunlar. Dolayısıyla Kleopatra bizim için bizden olmasa bile, bizim kültür dünyamızdan olmasa bile bir değerdir. Peki Kleopatra'nın sonu ne oldu? Merak ediyoruz değil mi? Kleopatra'nın sonu şöyle meydana geldi. Antonius malum, o da burada şaşalı bir şekilde yaşarken bu sefer Roma'da iktidar mücadelesiyle imparator değişiyor, Octavius. Ağustos ayına adını veren Octavius. Malum Roma imparatorları aylara isimlerini vermiştir. İşte Jules Caesar Temmuz ayına, ondan sonra Octavius August Ağustos ayına ismini vermiş o dönemdeki insanlar. Dolayısıyla Octavius ya da August buraya doğru geliyor. Antonius'la savaş yapıyorlar. Antonius'un ordusunu yeniyor. Kleopatra yeniliyor. Antonius tutuyor. Roma imparatorlarının yaptığı gibi, soyluların yaptığı gibi eline o uzun gamasını alarak karnına batırıyor ve intihar ediyor Antonius. Sonra da hemen onun üzerinde de bizim Kleopatra gidiyor. Oradan iki tane rivayet var konuda. Zehirli yılanı memesini sokturarak öldürdüğünü söylüyor. Diğer rivayete göre ise yüzüğünde taşıdığı zehirini çıkarıp içmek suretiyle Kleopatra hayata son veriyor. İşte bütün bu ihtiraslarla, bütün bu mücadelelerle, bu debdebe ve şaşalarla dolu hayat sadece 39 sene sürüyor. Hazreti İsa'nın doğumundan 69 sene önce doğan Kleopatra, Hazreti İsa'nın doğumundan 30 sene önce dünyaya veda ediyor. Mezarı bilinmiyor. İskenderiye'de olduğu söyleniyor. Hem Antonius'un, Roma İmparatoru Antonius'un hem de Kleopatra'nın mezarının yan yana olduğu, aynı yerde olduğu ama neresi olduğu şu an bilinmiyor. Dolayısıyla dünyadan böyle bir Kleopatra, Alanya'dan böyle bir Kleopatra geldi ve geçti.